Hmm. Şimdi yorumumu yapıyorum. Birincisi bıçak takımın çok dandik, hemen değişmesi lazım. İkincisi et az pişmiş.
Birincisi bıçaklarım gayet güzel. İkincisi et şahane. Çünkü hepimizin bildiği gibi et az pişmiş yenir.
Hmm, çok bilmiş.
Bir dakika. Berzan.
Güzel güzel, çok güzel.
Bir dakika. Nisan.
Güzel değil. Ayrıca masa düzenini hiç beğenmedim.
Nisan Hanım dikkatinizi çekerim, burası bekar evi. Yani burada bunları bulduğunuza şükredeceksiniz. Zira bu ev ilk defa böyle bir yemek görüyor.
Neyse canım uzatmayalım. Yemek takımının komple değişmesi lazım. Ha bir de şu duvarların çok iç karartıcı. Onları da yeniden boyasak iyi olur.
Ben evimden gayet memnunum ve hiçbir değişiklik istemiyorum. Bakın sizin ikinize söylüyorum. Evimde herhangi bir değişiklik olursa çok büyük arızaya bağlarım. Tamam. Sen ev bakacaktın bu hafta, ne oldu?
Hı, vaktim olmadı.
E söz vermiştin hani bakacaktın.
Ay Sinan ya keyfimi kaçırma ya, ne güzel yemek yiyorum.
Vallahi gayet keyifli yemişsin. Tabakta hiçbir şey kalmamış ki. Biraz daha ister misin?
Beni yine zehirleyecek misin?
Allah'ım yarabbim, tövbe estağfurullah. Sanki bilerek yaptık ya.
Ay, <laughs> ay siz onu bunu bırakın da nasıl barıştılar gördünüz değil mi?
Ya işte o aşkın zaferi ya. Kimse önünde duramaz.
Aa, kimse duramaz. Görürüm ben onları. Bir hafta sonra tırt onlar biter.
Aynen, ben de bir hafta veriyorum. İddiaya girelim mi?
Aman abi aman iddiaya falan girmeyelim. Ben iddiaya yeterince doydum. Doydum.
Ben giderim.
Nisan'a yemeğini afiyet olsun hadi.